Şehirdedir?
Hazreti Muhammed'in şehri bazı kısımlara göre diyorlar Medine. Birkaç yerde var ama tam olarak bilmiyorum. Gerçi ben de Suudi Arabistan'da kaldım, Dubai'de kaldım. Kendim tır şoförüyüm.
Bir yer Medine, diğerleri
Diğerleri tam olarak bilmiyorum valla.
Kabe hangi şehirde?
Kabe Suudi Arabistan, Riyad.
Riyad'da mı?
Mekke, Mekke Cidde.
Hazreti Peygamber'in kabri Konya'da, Kayseri'de.
Merhaba.
Merhabalar efendim.
İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim.
Hazreti Peygamber'in kabri hangi şehirdedir?
İran'da.
Kabe nerededir?
İran'da.
Size soralım.
Ben hiçbir şey bilmem ki okumuşluğum yok.
Kabe'yi biliyorsunuz.
İran'da efendim.
İran'dadır.
İran'da tamam.
Gittiniz mi, gördünüz mü?
Ve gitmedim. Gitmedim.
İran'da diyorsunuz Kabe.
Evet.
Ne var peki? İnsanlar İran'a niye gidiyorlar Kabe'ye?
Ondan şey bekliyorlar işte, bir imdat bekliyorlar yani. Şaşırmışlar. Şaşırmışlar da gidiyorlar. Başka yok yoksa. Öyle. Yoksa
Başka bir şeyle mi karıştırdınız acaba Kabe'yi?
Hayır hayır hayır. Yani bizim Kabe bizim Hazreti Peygamber şefaat beklediğimiz bir insanın. Olur mu? Olmaz tabii. Tamam.
Kabe'de ne var?
Kabe'de şey var işte. Kerbela'nın durumu orada bir şey yaptı yani ya.
Hazreti Muhammed'in kabri hangi şehirdedir?
Vallahi ne bileyim ya.
Kabe nerededir?
Bilmiyorum.
Hangi ülkededir?
Irak.
Irak'ta. Hangi şehrindedir Kabe Irak'ın?
Bağdat mı?
Bazı yörelerimize göre ayetlerimiz vardır.
Mesela nerelisiniz?
Ben Konyalıyım.
Konya yöresine ait bir ayet var mı aklınızda?
Mesela namaz böyle kapalıyızdır ayet olaraktan biz devamlı. Genel yöremiz kapalıdır bizim.